Herkese merhaba. Ben Doktor Gamze Aslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalp sağlığım için nasıl egzersiz yapmalıyım bu konuyla ilgili bilgiler vereceğim. Avrupa Kardiyoloji Derneği'ne göre haftada en az 150 dakika, yani yaklaşık 2,5 saat orta yoğunlukta aerobik egzersiz ya da 75 dakikada ileri seviyede aerobik egzersiz yapmalıyız. Ayrıca buna ek olarak da haftada 2 günde orta ileri seviyede kuvvet egzersizleri de aslında haftalık egzersiz programımızda olmalı. Peki aerobik egzersizle kastımız aslında nedir? Aerobik egzersizle kastımız kollar, bacaklar gibi vücudumuzdaki büyük kasların içeren biraz bizi nefessiz bırakacak egzersizlerdir bunlar. Ki bu egzersizler arasında yürümek, koşmak, yüzmek, bazen bahçe işleriyle uğraşmak sayılabilir. Yine kuvvet egzersizlerinde tabii kaslarımızı aslında daha yoğun kullanmaktayız. Kuvvet egzersizlerini belli ağırlıklarla yapabileceğimiz gibi bir takım bant, ip gibi direnç ekipmanlarıyla da yapabiliriz. Yine aynı zamanda kendi vücut ağırlığımızı da bu egzersizlerde kullanabiliriz. Tüm bu egzersizlerle hem sağlıklı kilo vermek hem de nabzımızı, tansiyonumuzu düşürmek söz konusu. Yine kolesterol seviyelerimiz daha iyileşecektir ve neticede kalp damar hastalığı açısından riskimiz azalacaktır. Bu egzersizlerde eğer hedefimiz yağ yakmaksa mutlaka belli bir hedef kalp hızını biz belirlemeliyiz ve bunun en az %60-85'ine ulaşmalıyız. Hedef kalp hızı yaşa göre belli formüllerle hesaplayabildiğimiz bir değerdir.